Bu kuraklıkta gerçekten hunharca su kullanıyoruz. Yani buna dikkat edeceğiz. Amacımız gerçekten su kullanmayı öğrenmek.
Bunları vatandaşlarımızla da paylaşıyoruz. Siz muhtarlarımız üzerinden bunu bir şekilde iletiyoruz. Bunu da yapmaya devam da edeceğiz. Bu durumu da ortadan kaldırabilmek için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Daha önceden Reyhanlı'ya vermiş olduğumuz su kaynaklarımızın hepsinde çok ciddi düşüşler var. Biz kış döneminde yaklaşık olarak Reyhanlı'ya 600 litre bölü saniye su verirken şu anda 300 litrelere kadar düşmüş durumdayız. Bunun en büyük sebebi de hepimizin farkında olduğu bu kuraklık şeyi.
Mehmet Öntürk Başkanımızın göreve başladığı tarihten 15 Haziran'a kadar yapılan sadece Reyhanlı özelinde 10.819 metre içme suyu, 4.575 metre atık su. Toplam 15.393 metre altyapı yenilemişiz arkadaşlar. Burada bakın 3000 adet içme suyu, 15.000 adet atık su altyapısı olmak üzere toplam 18.000 yani 19.000 adet arıza. AYB dedi Avrupa Yatırım Bankası tarafından Reyhanlı ilçemize 90 kilometre içme suyu hattı döşenecek olup ihalesi tamamlandı arkadaşlar. Yine AYB tarafından finanse edecek olan Reyhanlı Atık Su Arıtma Tesisi kapasite artışı varmış bizim mevcutumuz, biliyorsunuz arıtma tesisimiz. Biz bunu az önce Tunahan Başkanım dedi ki nüfus artışına istinaden biz bunun şeyini kapasitesini 4 katına çıkardık. Şimdi 2200 metreküp kapasite atık su arıtma tesisi yapılacak ve ihale hazırlık çalışmaları devam ediyor, etti. O da bitmiş arkadaş. Onun da müjdesi aldık. Reyhanlı ilçemizde bakın Gölbaşı çok önemli bir proje. Gölbaşı kaynağını videosunu izlettik size. Bu Reyhanlı'nın bütün sorununu çözecek.
Her kuraklık döneminde yeraltı sularının seviyelerinin düşmesi durumunda bu tür problemlerle karşılaşmamak, su sıkıntılarıyla yaşamamak için kalıcı çözüm üzerinde çalışmalar yaptık. Biz de geleceğe yönelik olarak kalıcı çözüm olması için Gölbaşı'ndan buraya su temin edelim dedik. Buradaki kuyuların tamamı kapanacak. Gölbaşı'ndan buraya suyu getireceğiz ve Mevcut depolara iletimi sağlanacak. İhtiyaç duyulan yerlerde de depolar yapılacak. Şimdi proje şu şekilde, Gölbaşı'ndan suyu alacağız. Akpınar Köyü, Kumlu Akpınar Köyü'nün orada depolarımız olacak. Oradaki depolardan birinci aşamada bizim şu anki arıtma tesisine gelecek su, oradan da şehre vereceğiz. Projeyi tamamladık, bitirdik projeyi. DS ile de paylaştık.
Burada bizi misafir eden Sayın Reyhanlı Belediye Başkanımıza, bizleri bu görevde layık gören ve sizler hizmetine sunan değerli Büyükşehir Belediye Başkanıma, mesai arkadaşlarıma ve sizlere ayrı ayrı teşekkür ederim katıldığınız için. Saygılarımı, selamlarımı sunuyorum.